A K P'liler meclis çoğunluğunu kaybedeceğiz diyorlar. A K P'li eski isim Ünal, A K P'liler meclis çoğunluğunu kaybedeceğiz diyorlar, dedi. yirmi altıncı Dönem A K P Konya Milletvekili Gelecek Partisi Kurucular Kurulu üyesi Ömer Ünal, T V kırk iki'de gerçekleşen Sümen Altı programında dikkat çeken iddialarda bulundu. Gazeteci Mücahit Enes Turbil'in sorularını yanıtlayan Ünal, iki bin on sekizdeki seçimlerle beraber sistem uygulamaya girdi dedim ki eyvah. Hali hazırda vekil olan bazı arkadaşlar da bu görüşte olduğunu belirtti. Cumhurbaşkanına çok fazla toz kondurmuyorlar ama A K P'li vekiller A K P'yi eleştirebiliyorlar, diyen Ünal, bunu net bir şekilde söyleyen arkadaşlar da var kapalı kapılar ardında. Hatta şunu bile söylüyorlar, muhtemelen yapılacak ilk seçimlerde A K P meclis çoğunluğunu kaybedecek diyorlar açıklamasında bulundu. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi hayatımıza girdi eyvah dedim. Ünal'ın konuşmasının ilgili bölümü şöyle. Tabii ki buraya gelmesine üzüldüğümü ifade etmem gerekiyor. Ne zaman bunu gördüğümü de söyleyeyim, ne zaman ki iki bin on sekiz yılında seçim oldu iki bin on sekizdeki seçimlerle beraber sistem uygulamaya girdi dedim ki eyvah. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi maalesef yapboz tahtası. Burada söylemekte sakınca yok tabi. Biz mecliste görev yapmış birisi olarak şu an aktif veya görevini tamamlamış milletvekili geçmiş dönemde milletvekilliği yapmış insanlarla nihayetinde görüşüyoruz, arkadaşlığımız devam ediyor. Bunlarla da oturup her türlü konuyu konuşabiliyoruz. Yeri geliyor A K P'yi bizden daha iyi eleştirebiliyorlar. A K P'nin yönetimini daha ağır eleştiriyorlar. Sayın Cumhurbaşkanına çok fazla toz kondurmuyorlar ama A K P'li vekiller A K P'yi eleştirebiliyorlar. Bunu net bir şekilde söyleyen arkadaşlar da var kapalı kapılar ardında. Hatta şunu bile söylüyorlar, muhtemelen yapılacak ilk seçimlerde A K P meclis çoğunluğunu kaybedecek diyorlar. Bunu bir A K P'li vekilin söylemesi ne kadar acı değil mi ama bunu bile söyleyebiliyorlar.